Polat Alemdar Çakır'ın intikamını alıyor.
İyi para kaldırdılar.
İsterseniz hepsini ortadan kaldırabilirim.
Bırak onlar Çakır'ın işini zorlaştırsın. Senin işin o değil.
Hı hı.
Sana Polat Alemdar'ı araştır demiştim. Lübnan'daki kızı bul demiştim. Neydi ismi?
Leyla.
Sonuç?
Henüz bir sonuca ulaşamadık.
Bu çocuğu takip ettir. Her şeyini öğren. Ekstazi işine giriyorsun.
Hüsreva.
O kireç tozunu satsın. Bütün bağlantıları yaptım. İç piyasayı organize etmek senin işin.
İkisi birden üstüme gelecek.
O zaman düşmanını teke düşür.
Doğru zamanı bekliyorum.
Necmi, kana doysaydın kestiğin yüzüncü adamda doymuştun. Bırak kan akıtmayı, tokalaşmayı öğren. Hüsreva ile ters düşeceksin, LAZ'ZİYA ile aranı düzelteceksin.
Hı. Nasıl isterseniz.
Hüsrev'in bütün profesörlerini yok et. Eroinin bittiğini iyice anlasın.
Hüsreva, LAZ'ZİYA, Tombalacı. Nereye kadar bölüneceğiz?
Gerekirse üç kişi kalana kadar.